Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber açıklama yapacağız.
Sizlerle beraber açıklama yapacağız.
Bugün
Bugün
ve yarın
ve yarın
belki Minecraft ya da karşılıklı abone olmak isteyenler de gelebilir.
Abone olmak isteyenler de gelebilir.
Ve arkadaşlar yarın bugün karşılıklı abone diye bir video gelecek. Siz de gelmeyi unutmayın. Karşılıklı abone videosu gelecek. Bize gelmeyi unutmayın. Belki 90 abone oluruz.
Belki 90 abone oluruz.
Ama bir ay uğraşmam gerek.
Ama bir ay uğraşmam gerek.
Ve artık Brawl Stars videoları da çekebilirim.
Brawl Stars videoları.
Brawl Stars videolar da gelir.
Brawl Stars
Videolar da gelecek.
Videolar da gelecek.
Ve arkadaşlar bazen de dışarıda yayın yapacağım.
Ve arkadaşlar bazen de dışarıda yayın yapacağım.
Evde de dışarıda da canlı yayın yapabilirim.
Evde de dışarıda da canlı yayın yapabilirim. Evde de dışarıda da.
Ve bugün saat
Ve bugün saat 2.30'da
Karışıklıklı abone videosu gelecek.
karşınızda abone videosu gelecek.
İzlemeyi unutmayın.
İzlemeyi unutmayın.
Ve arkadaşlar kim bana olursa ben onu olacağım.
Ve arkadaşlar kim bana olursa ben onu olacağım.
O zaman görüşürüz. Bay bay.
O zaman görüşürüz. Bay bay. O zaman görüşürüz. Bay bay.